Covid on dokuz nedeniyle yaşadığımız kaygı düzeyi yükseldikçe hastalık hakkında bilgi almak için yaptığımız internet aramaları da artıyor. Ancak sağlığımız konusunda internette yaptığımız uzun araştırmalar başka sorunlara da yol açabiliyor. Örneğin siberkondria artık daha fazla kişinin kapısını çalıyor. Sanal gerçeklik anlamında kullanılan siber ile hastalık hastası diye özetlenebilecek hiperkondriyazis kelimesinin birleştirilmesiyle türetilen bu tanım, genellikle kişinin sağlığına ilişkin kaygıyla beslenen ve endişeyi güçlendiren internette sağlıkla ilgili bilgi arayışı olarak açıklanıyor. Acıbadem Fulya Hastanesi Psikiyatri Uzmanı Doktor Büşra Sübay, koronavirüs pandemisi nedeniyle yaşanan belirsizliğin ve kaygının siberkondria davranışını tetikleyebileceğini belirterek şunları kaydetti. Özellikle Covid on dokuz nedeniyle yaşanan endişeleri bastırmak, kaygıyı gidermek ve hastalık hakkında daha fazla bilgi öğrenmek isteğiyle internet aramaları yapılıyor. Ancak doğru olmayan pek çok bilginin internette kolayca yayıldığını unutmamak gerekiyor. Henüz bir ruhsal hastalık olarak tanımlanmış olmasa da siberkondria da kaygı düzeyini yükseltiyor. Ayrıca internette sağlıkla ilgili tarama yaptıktan sonra hem bedensel hem ruhsal sağlıkla ilgili şikayetlerin arttığı da biliniyor. Hatta bu internet aramaları gündelik hayatın aksamasına bile neden olabiliyor. Siberkondria davranışının bağımlılık haline gelebileceğine dikkat çeken psikiyatri uzmanı Doktor Büşra Sübay, internet kullanımının yaygınlığı nedeniyle özellikle gençlerde daha sık görülen siberkondriyaya karşı dikkat edilmesi gereken altı nokta hakkında şu bilgileri verdi. bir. Bilgi kaynağına dikkat edin. İnternet ortamındaki teknik dil, ulaşılan bilginin kaliteli olup olmadığı, olumsuz bilgi bolluğu ve bilgilerin teknik bir süzgeçten geçirilmeden ele alınması kişilerde sağlık kaygısını artırabiliyor. Her kaynağa doğruca güvenmemek gerekiyor. İnternet ortamındaki güvenilir ve güvenilir olmayan bilgi kaynaklarını ayırt etmek gerçek dünyaya göre daha zor olabiliyor. Bu nedenle internetteki bilgi kaynaklarının doğruluğundan emin olunmalıdır. iki. İnternet tanı yeri değildir. İnternetteki edinilen bilgiler her kişi için her zaman doğru ve uygun olmayabilir. Bu bilgileri nasıl değerlendirmek gerektiğini öğrenmek gerekir. İnternet kişinin kendi kendine tanı koyabileceği bir yer değildir. Her soruya cevap bulmak mümkün olmayabilir. üç. Kesinlik içermediğini unutmayın. Sağlıkla ilgili kaygıyı hedeflemek için yapılan tekrarlayıcı aramalar kaygının daha da şiddetlenmesine neden oluyor.
Dolayısıyla kaygı ve araştırma arasında kısır döngüye girilmesi kaçınılmaz oluyor. Araştırmalarınızda elde ettiklerinizin sadece bir bilgi olduğunu ve bu bilgilerin kesinlik içermediğini unutmayın. dört. Bilgiyi doktorunuzdan alın. İnternet arama konusuyla ilgili çelişkili, belirsiz ve yanlış bilgi sağlayabiliyor. Yapılan araştırmalarda kişilerin sağlık problemleriyle ilgili internetten edindikleri bilgiler doğrultusunda hareket ettiklerini, mevcut tedavilerini bıraktıklarını ya da değiştirdiklerini gösteriyor. Bu da tedaviyi aksatarak iyileşmeyi uzatıyor. Alanında uzman doktorların sundukları bilimsel bilgileri ve önerileri dikkate alın. beş. Ara ara dijital detoks yapın. Vaktinin çoğunu internet kullanımına ayırmak gerçek yaşamdaki zaman ve yer algısını değiştireceği için günlük hayata odaklanmayı bozabilir. Edinilen bilgileri gerçekçi ve güvenilir bir süzgeçten geçirerek değerlendirmek için belirli aralıklarla kişiye göre düzenlenmiş, örneğin haftanın bir gününü tamamen ekransız geçirme ya da haftanın üç dört gününü iki üç saat kesintisiz ekran molası verme şeklinde dijital detoks yapılmasını öneriyoruz. altı. Hobilerinize zaman ayırın. Siberkondria ile birlikte artan kaygıyı ve internet kullanımı bağımlılığını azaltmanın bir yolu da keyif veren uğraşlar edinmektir. Hobilere zaman ayırmak sağlık kaygılarını azaltmada etkili oluyor. Size iyi gelen, keyif veren aktivitelerin neler olduğunu keşfederek bunları uygulamaya çalışın. Son yıllarda internet üzerinden yapılan psikolojik testler hemen hemen herkes üzerinde merak uyandırıyor. Yalnız bu durum beraberinde bazı tehlikeleri de getiriyor. Çünkü internetteki testleri uygulayan kişiler test sonuçlarını görebildiklerinde yalnız psikiyatrlar tarafından konulabilen tanı ölçütleri hakkında yanlış bilgiye sahip olabiliyor. Dolayısıyla internette bu testlerin yaygın olarak görülmesi ve sonuçlarının görünürlüğü ruh sağlığı alanında önemli sorunlara yol açabiliyor. Modis Psikiyatri ve Nöroloji Hastanesi'nden çocuk ve ergen psikiyatri uzmanı Rümeysa Alaca, psikolojik testlerin önce psikolog ya da psikiyatrlar tarafından uygulanması gerektiğini belirterek internet testleri hakkında şu önemli uyarılarda bulundu. Bu tarz testler bireyleri yanlış yönlendirebiliyor ve güvenilirliği ispat edilemiyor. O yüzden psikometrik testler doğru tanı koymak ve etkin tedavi planı oluşturmak için mutlaka psikiyatrlar ve psikologlar tarafından yapılmalıdır. İnternet ortamında bulunan ruh sağlığı ile ilgili testler, içerik, uygulama ve sonuç bakımından birçok sorunu beraberinde barındırır. İnternetteki testler genellikle bireyin psikolojik durumunu ortaya çıkarmak, psikiyatrik tanılar koymak ve bazı öneriler vermeye yönelik hazırlanıyor.
Ancak bu testlerin hangi testler olduğunun, geçerlilik ve güvenilirliğinin yapılıp yapılmadığının ve standartizasyonunun olup olmadığının bilinmesi gerekiyor. O yüzden bu tarz testlerin yapılıp sonuçlarının hemen görülebilmesi ve bilgileri kesin ifadelerle vermesi internette uygulanan testleri daha cazip kılıyor. Bunlara ek olarak internetteki testleri uygulayan kişiler test sonuçlarını görebildiklerinde kendileri hakkında olumsuz yargılara ve yalnızca psikiyatrlar tarafından konulabilen tanı ölçütleri hakkında yanlış bilgiye sahip olabiliyor. Dolayısıyla internette bu testlerin yaygın olarak görülmesi ve sonuçlarının görünürlüğü ruh sağlığı alanında önemli sorunlara yol açabiliyor. Ruh sağlığı alanında yaygın olarak kullanılan psikolojik testlerin uygulanması ve sonuçlarının güvenilirliği hakkında dikkat edilmesi gereken hususlar bulunuyor. Öncelikle ruh sağlığı alanında yapılan tüm testlerin bilimsel ve güvenli olabilmesi için bu testlerin psikolog ya da psikiyatrlar tarafından uygulanması ya da yönlendirilmiş olması gerekiyor. Uygulanan bu testler sadece bilimsel ve somut bilgi vermemekte, aynı zamanda psikolog ya da psikiyatra klinik gözlem olanağı da sunuyor. Dolayısıyla sonuçların güvenilirliği hem testler hem de uygulayan ya da yönlendiren uzmanın klinik gözleminin bileşimi sonucu ortaya çıkıyor. Psikiyatri uzmanı Rümeysa Alaca, internet ortamında yapılan bu testlerin tek başına güvenilmeyeceğini belirterek sözlerine şöyle devam etti. Her bir ölçeğin tek başına bir problemi ya da bozukluğu saptamak ve anlayabilmek için yeterli olmadığı unutulmamalı. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa size bunu daha kapsamlı bir şekilde sunabilecek, detaylı bir değerlendirme ve bunun sonrasında bir tedavi planı oluşturabilecek bir uzmana başvurmanız daha faydalı olabilir.